Sevgili seyirciler, gece gece canınız döner isterse uğrayabileceğiniz en güzel, en lezzetli duraklarından birindeyiz. Beylikdüzü'ndeyiz. Yanımızda da tabii ki firma yetkilisi sevgili Uğur Bey var. Peki gece dönercisi nedir? Bu furya nasıl ilerledi? Dönerinin lezzetinin farkı nedir? Onu birlikte konuşacağız. Belki de bu alandaki en lezzetli durak diyebilirim. Değil mi Uğur Bey?
Evet öyle.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Şimdi gece gece canımız döner de istedi ama güzel kokular da geldi sokaktan. Neredeyiz tam olarak? Ben Beylikdüzü dedim ama onunla başlayalım.
Biz e, Beylikdüzü'nde Cumhuriyet Metrobüs durağını geçince hemen e, sağ taraftayız. E beş yan yoldayız.
Hı hı, hı hı.
E, aşağı yukarı bir buçuk aydır e, haftada üç gün yapıyoruz.
Hı hı.
E, akşam saat onda başlıyoruz.
Hı hı.
Gece saat iki buçuk üç gibi dönerimiz bitiyor.
Peki neden böyle bir şey oluştu? Böyle akşam ondan sabaha kadar böyle döner yeme fikri var mıydı daha önce? Yoksa böyle bir geliştirildi mi bu?
Ya şöyle, bu başka bir ilde yapılan, Bursa'da yapılan ve çok meşhur olan, insanların İstanbul'dan, Ankara'dan, her yerden gidip de bu lezzeti yediği bir e, döner.
Hı hı. Hı hı. Yedi. Hı hı.
Hala devam ediyor orası.
Çünkü o saatlerde de acıkan, işten gelen, dışarı çıkan çok insan var. Bunun düşünülmesi güzel bir şey.
Evet, evet. Evet.
Hı hı.
E, normalde biz bunu e, dışarıda bahçede yapıyoruz. Ama havalar çok soğuk olduğu için içeriye aldık.
İçerideyiz.
Bayramdan sonra dışarıda yapacağız bunu.
Hı hı.
Ve lezzetimiz gerçekten çok iyi. Yani bir yarım yiyen.
Nedeni nedir? Bu kadar sizin dönerinizin beğenilmesinin nedeni ne?
Nedenini söyleyeyim. Nedeni bizim e, döner aldığımız yer, döner ustalarımız, e, etimiz, etim aldığımız yer e, bin dokuz yüz yetmiş yılından beri aynı yerde döner işi yapıyor.
Etimiz. Hı hı. Hı hı.
Babadan oğula, oğuldan da yine oğula geçen bir üç dört kuşak süren bir lezzet.
Hı. üç dört kuşak süren bir lezzetin serüveni. Evet.
Ve gerçekten yani bir yiyen bir daha yiyor. En iyi eti kullanıyoruz.
Hı hı.
yüzde yüz dana eti kullanıyoruz.
Pişirilmesi, ustaların teknik her şey değil mi önemli?
Her şey, aynen öyle. Her şey çok önemli ve gerçekten çok kısa bir sürede çok büyük bir başarı elde ettik biz.
Hı hı. Elde ettik. Bu çok önemli.
Yani şu döneri görüyorsunuz. Yani dışarıdan gelen, bu işi yapan arkadaşlar bile gelip de gördükleri zaman hani bu kadar fazla dönerin satılıyor mu?
Hı hı.
Gerçekten çok sevildik, çok beğenildik.
Hı hı.
İnşallah da sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne güzel, ne güzel. Yolunuz açık olsun. Ustalarımızın da eline sağlık. Kolay gelsin diyorum. Çok teşekkür ederim.
Sizin de ayaklarınıza sağlık, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız bu lezzette devam ediyor.